Ee, Ankara'ya uçacağız biraz sonra. Çocuklarımız da biz de çok heyecanlıyız. Hayaller havada kalmasın, gerçek olsun dedik.
Hiç gelmediğimiz havalimanına geldik. Gezmediğimiz başkentimiz Ankara'yı gezeceğiz. Ee, oradaki meclislere, bowlinglere falan gideceğiz.
Bulunmaktadır. Bunların ikisi ön bölümde. Dördü kanat hizasında ve uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı ipleri çekerek can
Dağıtmaya başlıyorum. Pelin Menteş, Figen Taşar, Turan Davan, ee, Rakip Davan.
İlk defa binmekteler bugün. Kendileri ilk uçuş deneyimlerinde bizlere itaat edecekleri için teşekkür ediyor ve başarılar.